Filipinler'de neden her mağazanın önünde silahlı güvenlik bekliyor? Bu tuhaf arabaya bindik ve neler yaşadık? Renkli saçlarımdan dolayı K-pop yıldızı gibi ilgi gördüm. Filipinlere nasıl giriş yapılır, bizden ne istediler?
O kadar iğrenç kokuyor ki. Havaalanında gerçekten sim kart bence almayın. Çok pahalı. En büyük 6. AVM'ye gidiyoruz. Yaklaşık 5 saatlik bir yolculuğun ardından Filipinler'den günaydın. Filipin havaalanına vardık. Şu an sabah saat 5 sularında falan sanırım. Ha yok, 6.30 olmuş ama ben hiç uyuyamadığım için bana 5 gibi geldi. Size anlatacağım önemli bir şey var şimdi. İlk girişte bir form doldurmanız gerekiyor ama bu formu gerçekten böyle çok uzun sürüyor yani doldurmak. Bir sürü bilgi istiyor. Burada görmüş olduğunuz kare kodu okutuyorsunuz. Ardından 5 saatlik <laughs> süren bir form doldurma macerası diyebilirim. <laughs> Biraz abarttım, tamam. Ama gerçekten çok fazla bilgi istiyor. Yani onu böyle oturup bir 10 dakika falan doldurmanız gerekiyor. Buraya giriş yapan herkesin o formu doldurması gerekiyor. Filipinler Manila şehrine geldik. Şimdi havaalanında birazcık vakit geçiriyoruz. Girişte pasaport kontrolünde sadece bana kaç gün kalacağımı söylediler. Başka da bir soru sormadılar. Dönüş bileti falan sormadılar. Bali'den çıkarken check-in yaptırdığımızda dönüş biletini sordular ama onu söyleyeyim. Hani girerken sormadılar ama diğer ülkeden çıkarken sordular. İnternetten bileti aldığımızda normalde bagaj hakkımız yoktu. Sadece yanımızda işte 7 kiloluk bir çantayla bagaj, yani yanımızda götürebiliyorduk bir çantayı 7 kilo yapıp. Bu sefer bir risk aldık ve çantalarımızı olduğu gibi geçirdik. Bu gerçekten büyük bir risk. Çünkü size orada şey diyebilirler. Biz bunu hani alamayız. İşte hem kilo sınırını aşıyor hem içindekiler uygun değil, uçağı bu şekilde götüremezsiniz falan denilebilirdi. Ama <laughs> gerçekten oldu. Geldik yani sıkıntı yaşamadan çok şükür ki geldik. Eğer kabul etmeselerdi tabii ki de onları çöpe atmak zorunda kalacaktık. Böyle de bir gerçek var. Bu tamamen bir risk yani. Bali'den sonra burası bana daha çok şehir merkezini anımsattı. Evet, yine yeşillikler var. Ben bir şehir görüyorum. Bali'de tam olarak böyle değildi. Çok fazla yeşillik vardı. Yollar zaten çok küçüktü. Hep çok küçüktü. Büyük bir yol pek bulunmuyordu. Trafik çok sıkışıktı. Bilmiyorum burada nasıldır. Hepsini göreceğiz.
Taksiye alternatif uygun fiyatlı değişik tasarımlı araç bulduk havaalanı çıkışında.
Kişi başı 13 pesoya havaalanından Makati tarafına geçeceğiz. Bu binmiş olduğum en tuhaf araçlardan biri gerçekten.
Kamerayı çalınmasından korktuğu için araç dışına uzatamadım. İçinde ayakta durmanız imkansız, yüksekliği çok kısa.
Dövizcilerde kur tabelası bulunmuyor, sizin gidip sormanız gerekiyor.
Sim kart almak için yol üstünde çok fazla seyyar satıcıya denk geldik. Böyle birkaç tanesine fiyat falan sorduk ama pek de güvenemedik açıkçası. Yol üstünde bir tane polis gördük. Kendisini yönlendirmesiyle şimdi buraya geldik. Havaalanının içerisinde 1000 pesoya satılan sim kart şu anda Makati bölgesinde sadece 70 peso. Gerçekten fiyat bu kadar fark ediyor.
Sokaklarda, yerlerde genellikle çöpler vardı. Açık yemek tezgahları da pek temiz görünmüyordu. Sokaklar dilenen insanlarla doluydu maalesef.
Girişte böyle bir güvenlik noktasından geçiyorsunuz. Sonra da bilet alıyorsunuz. Biletler ne kadar ben de bilmiyorum şu anda. Tek kullanımlık bilet aldık. Bunun da fiyatı 13 peso. Kadın yolcular için ayrı bir giriş var. Yürüyen merdiven tek kişilik. Gerçekten ikinci bir kişiye yer yok burada. Sanat yapılmış güya ama ben uzaktan korktum yani. Hepsinin yüzünde ayna var. Metrodan indikten sonra yaklaşık 15-20 dakika bir yürüdük şehrin içinden ve çok değişik şeyler gördüm gerçekten. Neyse bunu sonra konuşurum. Şimdi kalacağımız otele geldik.
Eşyalarımızı bırakıp hemen kendimizi Manila sokaklarına attık.
En büyük 6. AVM'ye gidiyoruz. Bilet kişi başı 16 peso. Fiş daha düzgün çıkmış, o yüzden gösterebiliyorum. Otelimize gittik ama sadece eşyalarımızı bırakabildik. Odada hala içeride kalanlar varmış. Onlar çıkacak. Sonrasında oda temizlenecek. Baktık çok uzun sürecek. Biz de o yüzden çantaları bırakıp çıktık. Metrodan indikten sonra bizi uzun bir sıcağın alnında, güneşin alnında bir yürüyüş bekliyormuş. Tabii biz bu kadar yürüyeceğimizi bilmiyorduk. Şimdi serinlemek için Shell'e geldik. O kadar sıcak ki anlatamam böyle. Zaten sıcak, başım çatlıyor. Filipinler açıkçası çok beklediğim gibi gelmedi ama Boracay'dan ümitliyim. 2 gün sonra Boracay'a geçeceğiz. 2 günde bir uçağa biniyoruz. Böyle büyük bir hengame oluyor bizim için. <laughs> Birkaç gün böyle dinleniyoruz. Sonra birden bir böyle basıyoruz, geziyoruz, yürüyoruz. Asya'nın en büyük AVM'si neredesin? Neredesin? Ufukta görünen bir Mall of Asia var. Yürüyoruz, yürüyoruz ama ulaşamıyoruz kendisine bir türlü. AVM'ye gelen bir sürü otobüs varken
K-pop afişi görenlerin çığlığıymış bu.
Birbirlerini boğazlıyorlar sandım. Gerçekten öyle sesler çıkartıyorlar ki. Biz yani nokta atışı olarak AVM'ye gitmeyeni bulduk. Yaptık, bunu da yaptık. Umarım bu kadar yol çektiğimize değer. Mall of Asia. AVM'ye sonunda vardık. Hala AVM'nin içine giremedik. Burada da bayağı uzun bir yol bizi bekliyor. Sadece klimalı bir ortam arıyoruz şu anda. Yani AVM'nin içinde ne olduğu gerçekten umurumda değil. İlk girişte klima yok, ilk koridorda. Hemen sağ tarafında böyle elektronik eşyaların satıldığı bir kapı var. Oradan girince böyle kocaman elektronik ürünlerin satıldığı bir yere geliyorsunuz diyeyim. Telefonlar, tabletler, bilgisayarlar, ne ararsanız burada var. Yani onun dışında ev eşyası var mı bilmiyorum ama genellikle işte telefon, tablet tarzında şeyler gördüm ben. Karşı tarafa geçiyoruz. Hem yemek kokuları var hem de sanırım kıyafetler var. Yine girişte böyle güvenlikten geçiyorsunuz, çantanızı arıyor. Yılbaşı hazırlıkları da yapılmış. Hemen üst katında yemek yerleri varmış. Zaten bu kadar yemek kokusunun yakından geliyor olduğu belliydi. Her yerde böyle mağazaların önünde güvenliği sağlayan silahlı. Ikea'da 10 pesoya dondurma alabiliyorsunuz. Paranızı burada bozuyorsunuz. Size bir külah bir de peçete veriyorlar. Sonrasında şu taraftaki makinelerden dondurmanızı dolduruyorsunuz. Dondurma makinesi otomatik. Külahı yerleştiriyorsunuz. Sonrasında tuşlara basıyorsunuz. Dondurma kendiliğinden dolduruluyor. Ben de şimdi ilk defa yapacağım. Buraya parayı yerleştirdik. Önce külahımızı koyduk. Sonra düğmeye basıyoruz. Bu kadarcık mı? Ben daha büyük bir şey beklemiştim. Ben bunu herkesin elinde gördüğümde limonlu zannedip bir hevesle aldım ama limonlu falan değil böyle. Karamel aromalı su, şey oluyor ya, Burger King dondurmaları oluyor. Ama onlar en azından vanilyalıydı. Bunda karamelli böyle. Bir de içine çok az koyuyorlar ama zaten 10 pesoya ne gelebilir ki?
Arkamdaki Filipinli çocuklar benimle video çekilmek istedi.
Hello, Hello Philippines!
Mahal ko kayo.
Ne söylediklerini asla anlamıyorum ama.
Mahal kita. Oh no, I got undressed.
<laughs> Çok tatlılar. Ayna buldum. Hemen burada da bir çekim yapalım. <laughs> Şimdi otelden çıkıyoruz. Yemek yemeye gideceğiz. Dışarısı gerçekten çok kötü kokuyor ama ya. Filipinlere özel bir koku mu bu bilmiyorum. Diğer ülkelerde böyle bir koku yoktu. Dün sabah saat 5 sularında biz Filipinler'e geldik. Bizim için gerçekten çok yoğun bir gündü. Toplamda 18 kilometre yürümüşüz. Şaka değil. 18 kilometre yürümüşüz. Akşam saat zaten böyle 6:30 sularında falan bir işte yemek yedik. Sonrasında uyuyakaldık. Dün akşam çok güzel bir pizza yemiştik. Gerçekten ben çok beğendim böyle. Hem sıcaktı hem böyle peynirli falan gayet güzeldi tadı. Sabah Burger King'den sipariş verdik. Hamburger söyledik. Dışarıdan hiçbir şey yemeye cesaret edemedik. Hamburger çok minikti gerçekten. Hiç doyurucu değildi. Şimdi tekrardan dün yediğimiz pizzadan yemeye gidiyoruz.
Yol üstünde başka bir pizzacı gördük. Buradaki fiyatlara bakalım.
İçeride yiyebilecek miyiz oturup bilemiyorum. Bayağı kalabalık görünüyor çünkü. Yine kapıda silahlı bir amca bekliyor güvenlik için. Hemen bir menü incelemesi yapalım. Tatlı ve içecek var. Aa, evet, tatlı içecek menüsüymüş burası çünkü o yüzden.
Menü fiyatlarını pek beğenmedik. Birazcık pahalı geldi.
Dün yediğimiz pizzacıya geldik. Angel's Pizza. Şöyle girişinde çok beğendim ben tadını. Fiyatları da iyiymiş. Önceki gittiğimiz pizzacı daha pahalıydı. Ve silahlı korumamız. Thank you. Menüye bakalım. İki tane pizza 660 peso. Eğer büyük alırsanız da 860 peso. Ananas, evet. Dün yediğimiz pizzanın içinde ananas vardı. O yüzden birazcık tatlıydı. Gerçekten güzeldi ama ananassız olsa daha iyi. Yani benim alışkın olduğum bir şey değil pizzanın içinde ananas. Pizza dışında çıtır tavuklar da var. Yine pilav tabii olmazsa olmaz. Asya ülkelerinde pilav. Bu tatlı mı tuzlu mu anlamadım. Şu benim bildiğim normalde balık yumurtası ama her şey olabilir. Siparişimizi verdik, neler söyledik bakalım. Tabii ki de yine bu kampanyadan söyledik çünkü çok iyi fiyatı. İki tane orta boy pizza 660 peso.
Pizzalarımızın bir tanesi şundan gelecek. İçinde yok yok. Bir sürü malzeme görünce hemen yapıştırdık. Bir de fiyatlarına baktık. Bunun fiyatı orta boyu 560 peso. Örneğin bu 550. Dedik ki madem kampanyalı gelecek o zaman pahalısı gelsin deyip fazla mal göz çıkarmaz dedik. <laughs> Bunu söyledik. İkinci pizzamız da şu creamy spinach, yani ıspanaklı olan. Dün bundan yemiştik, tadı gerçekten çok güzel. Yani ıspanak yiyorsunuz ama güzel yani, öyle bir şey düşünün. <laughs> Normalde içeriğinde aslında domuz varmış ama biz değiştirin dedik. Onun yerine peynir koyun dedik. Onlar da tamam dediler. Hatta yani bayağı dikkat ediyorlar, soruyorlar işte hani domuz olsun mu olmasın mı şeklinde not alıyorlar o şekilde. Onun dışında bir de atıştırmalık söyledik. Onu da bir dakika bulacağım. Patates kızartması. Hah, şu. Golden Curls 100 pesoya böyle kıvırcık patates kızartması getiriyorlar. Bu aslında Arby's usulü diyebiliriz. Ve içecek olarak da 1,5 litrelik kola söyledik. Onun da fiyatı 95 peso. Evet. Menüden hesaplayarak baktık, 855 peso geliyor. O da şu anki kurla yaklaşık olarak işte 513 TL'ye. Biz 3 kişi bayağı tıka basa kocaman pizzalarla doyacağız. Yanında atıştırmalık da söyledik. 1,5 litre kola da söyledik. Aslında bitiremeyeceğimiz kadar, hatta yani bir kişinin bir öğününden daha fazla yiyoruz biz. O şekilde 513 lira, bilmiyorum. Türkiye'de herhalde bir büyük boy pizzaya falan bu fiyatı veriyoruz. Patateslerimiz gelmiş. Güzelmiş. Pizzalarımız sonunda şükürler olsun ki geldi. Yani 20 dakika, belki yarım saat bekledik. Oldu yani, evet bence de. İzafi olarak da çok gelmiş olabilir diye emin olamadım ama yok yok, yarım saat bekledik. Üstte görmüş olduğunuz işte şeydi, yine ananaslı getirmişler bu arada. <laughs> Ananaslı ve o karışık bir sürü malzeme olan. Altındaki de dün çok beğendiğimiz bunu gerçekten ıspanaklı olan. Hadi deneyelim bakalım nasılmış. Ispanaklı olan şaheserimiz. Yani tabanı birazcık kalın, şimdi yalan yok ama tadı gerçekten çok iyi. Peynir, tereyağı, sarımsak, ıspanak. Karışık pizzamıza geçtik.
Gece yatmadan yüz temizliğimi yaparken sizinle Filipinler Manila şehri hakkında konuşmak istiyorum biraz. Filipinler beklediğim gibi değildi maalesef. Şehrin yolları ve nehirler adeta çöplüğe dönmüş. Bazı sokaklarda dayanılmaz kötü kokular var. Ben kusmamak için kendimi zor tuttum. Sokaklar dilencilerden geçilmiyor ve insanlar sokaklarda yatıyor. Her marketin, mağazanın önünde silahlı güvenlik bekliyor.
Bu da biraz insanı tedirgin ediyor açıkçası. Şehrin göbeğinde gökyüzünü gökdelenler süslerken halkın bir bölümü maalesef sefalette sürünüyor. Size tavsiyem çanta, telefon, cüzdan gibi eşyalarınıza sahip çıkın. Bizim başımıza gelmedi ama hırsızlık gibi olayları çok fazla oluyormuş ve yemek yediğiniz yerlerin hijyenine dikkat etmekte fayda var. Otelden çıkarken odamızı göstermek istedim. O da temiz ve güzeldi. Normalde çok daha pahalı olmasına rağmen ben güzel bir indirim yakaladım. Sizin için de uygun fiyatlı otelleri bulabileceğiniz linki açıklamaya ekledim.
Yepyeni bir Filipinler Manila Makati sabahından günaydın. Neyse ki bugün akşam saat 7'de uçağımız var ve Boracay'a geçeceğiz. Biz şu anda neredeyiz? Yemek yemek için tabii ki de pizzacımıza geldik. Angel's Pizza. Şöyle geçiyor. Sama Samasa Angel's Pizza. Menüde sürekli şu salatalıklı limonata mıydı bu? Menüde sürekli bu salatalık limonatasını görüyorduk. Bu sefer şansımızı bundan yana kullanıyoruz. Kola değil de daha farklı bir şey içmek istedik. Yine ıspanaklı bir pizza söyledik. Bir de farklı karışık bir pizza söyledik. Bence Makati bölgesinde yemek yenilebilecek fiyat performans olarak gerçekten iyi bir yer burası. Çünkü başka pizzacıları da gezdik. AVM'yi falan da gezdik. Fiyat daha yüksek oluyor genellikle. Lezzet konusunda da gerçekten iyi. Bence birçok şeyi yemek istemeyeceksiniz çünkü çok kötü kokuyorlar. Yani yemeklerden ötürü mü, temiz mi değil? Zaten böyle sokakta da sürekli sinek, böcek öbekleri oluyor. Yani yemek konusunda bence dikkat edin eğer buraya gelirseniz. Biz buradan yedik. Henüz bir şey, yani olumsuz bir şey yaşamadık çok şükür. Ben de artık her şeyi koklama hastalığı oldu. Bardağı bile kokluyorum. İçeceğimiz şöyle. Bir dakika, Nestle Angel's Pizza için mi üretmiş? Üstünde hem Nestle yazıyor hem Angel's Pizza yazıyor. Çok şekerli. Çok şekerli. Güzel ama çok şekerli yani. Bence bunun birazcık daha sulandırılması gerekiyor gibi. Limon, limonata gibi. Böyle alttan gelen ince bir salatalık esintisi var. Mac and cheese'imiz geldi. Bu gördüğünüz tabak 110 peso. Gayet güzel duruyor. Peyniri falan, cheddar peyniri akmış böyle. Ben beğendim. Bence bunun tadı güzel. Wow. Akıyor. Kaşık getirselermiş bunun için daha iyi olurmuş bence. İnşallah ağzımı yakmam.
İlk ağzınıza aldığınızda çok şekerli geliyor. Sonrasından tuz tadı geliyor. Güzel ama hayal ettiğim mac and cheese tam olarak bu değildi. Açık söylüyorum. Makati bölgesinde çok değişik bir konsepte sahip kafe bar gördük şu anda. İçeriği size göstermek istiyorum. Gerçekten her bir detayını ayrı ayrı incelemek istedim. Girişinde bile Hulk sizi bekliyor. İçerisi çok nostaljik, farklı detaylara sahip.
Nostaljik araba, motosiklet, eski reklam afişleri, Coca-Cola otomat makinesi.
Anneannemlerin kullanmış olduğu <laughs> telefon. Tavana bile plak koymuşlar. Süpermenimiz, Galatasaray askılı, bu şey sanırım Harry Potter yapmaya çalışmışlar ama çok benzetemedim arkadaşı. Star Wars'un çok eski bir afişi, Elvis Presley.
Sadece mekandaki dekorları incelemek için bile gelinir bence buraya.
Mektup kutusu.
Kafe bölümü üst katında.
Metro durağının dibinde otobüsler kalkıyor. Bu otobüsler havaalanına direkt geçiyormuş. Metro aktarma yapıyor. Bizim için çok uğraştıracağından dolayı biz otobüs tercih ettik. Klimalı olması benim için gerçekten mükemmel.
Metro çıkışlarında çok fazla dilenci oluyor. Bir kısmı da bu şekilde yerlerde yatıyor.
O kadar iğrenç kokuyor ki. Bu insanlar bunları nasıl yiyor? Gerçekten aklım almıyor benim. Şehrin içine sinmiş, böyle iğrenç, çürümüş sası bir koku var. Bazen gerçekten kendimi kusmamak için zor tutuyorum. Öyle bir otobüse bindik ki stepne bile içeride arkadaşlar. Çok kalabalık olduğu için ilk girdiğimde çekemedim burayı. İnanılmaz bir kalabalıktı. Balık istifi şeklinde oturuyorduk yani. Kişi başı bu otobüste 15 peso. Diğerine de 15 peso verdik. Toplamda 30 pesoya havaalanına geldik. Çıkıyoruz şimdi.
Totalde 30 pesoya havaalanına gelmiş bulunmaktayız. Makati'den havaalanına. 2 gün önce de tam olarak buradaydık. <laughs> Tam şu noktadan o değişik arabamsı şeylere binmiştik. Şimdi yine yeniden buradayız. Burada şöyle bir değişik durum var. Bahsetmek istiyorum size. Manila havaalanında, havaalanının kendi içi dışında herhangi bir kafesinde internet yok. Havaalanında başka işte yemek yerleri falan var. Kafeler var. Kesinlikle internet yok. Bunu baştan söyleyeyim. Çünkü biz sim kart olayında ilk işte havaalanından almamak için çok direndik ki almadık da zaten. Sadece havaalanının içinde internet var. O yüzden işte taksi çağıracaksanız, Grab çağıracaksanız veya konumuza bakacaksanız havaalanının içindeyken bakın ücretsiz internetle. Sonrasında sıkıntı oluyor. Şehir içindeyken de, Manila şehir içindeyken de biz restoranlarda, yani kafelerde, yemek yerlerinde, Burger King'de falan internet sorduk. Kesinlikle internet yok arkadaşlar. Yani bunlar artık teşkilatlanmış mı bilemiyorum gerçekten. Sizi sim kartı almak için zorluyorlar. Sokak satıcıları var, tezgahları var böyle sokağa yayılmış bir şekilde. Onlar sim kart satıyordu. Biz açıkçası güvenemediğimiz için oralardan kart almadık. Nedir ne değildir böyle sokak ortasında yayılmış bir şekilde satıyorlar. Yol üstündeyken bir tane polise denk geldik. Polise sorduk sim kart nereden alabiliriz diye. O bize bir yer yönlendirdi. Orada sim kartın kendisini 70 pesoya aldık. Üst katta bir kız kurulumunu yaptı bize. Ona da 30 peso verdik. 50 peso istemişti. Biz de 30 olur mu dedik. Tamam olur dedi. İşlemler gerçekten uzun sürüyor. Bayağı uğraşıyor yani kız. İşte pasaportunuzu işliyor. Türkiye'deki ikametinizi yazıyor. Yani nerede yaşıyorsanız normalde bayağı uğraşıyorlar. Yani tek tek işte şey falan da hani Manila içerisinde yani Filipinler'de nerede kalacaksanız onu yazıyorsunuz. Fotoğrafını çekiyor falan. İçinde aldığımız kart bu arada Globe. Globe'un içinde 300 megabayt bir internet oluyor. O internette sadece işte uygulamasını yüklemek için koyuyorlarmış. 300 megabayt içinde internet olduğunu falan biz ilk etapta bilmiyorduk. Açtık sim kartı. İşte bir 5-10 dakika sonra baktık internet gitti. Hal böyle olunca sorduk, soruşturduk. Öğrendik. Meğerse siz sonrasında onun içerisine internet yüklüyormuşsunuz. 7-Eleven'larda otomatlar oluyor.
7-Eleven'lardaki otomatlardan seçiyorsunuz işte Globe Card diye. Bir haftalık 8 GB ve avantajları olan paketi 100 peso diye hatırlıyorum. Sanırım 100 pesoya aldık. Bu söylediklerim bu arada normalde havaalanında 1000 pesoya satıyorlar. Havaalanında gerçekten sim kart bence almayın. Çok pahalı. Dediğim gibi havaalanı içerisinde internetten faydalanın. Hemen bir an önce kendinizi dışarı çıkarmaya bakın. Sim kartı daha ucuz yolu çözebilirsiniz. Biz de şimdi iç hatlara geldik. Boracay'a uçacağız buradan. Manila'da, Makati'de 2 günümüz geçti. Hiçbir şey anlamadık.
Güvenlik havaalanı içerisinde çekim yapmamın yasak olduğunu söyleyince kamerayı kapatmak zorunda kaldım. Havaalanında terminaller arası geçiş için ücretsiz otobüs var.
Sabah saat 12'den beri uçağa varmaya çalışıyoruz. Şimdi size uçağı göstereceğim. Bildiğimiz pervanesi var uçağın. Pervaneli uçak. Gerçek. Bilemiyorum nasıl uçacağız. Uçağa da böyle direkt giriş var bu arada. Uçağın içi maalesef hiç güzel kokmuyor. <laughs> Ben de aynı şeyi düşünüyorum. Gerçekten kokuyor arkadaşlar. Bu uçağın içi. Manila şehri neden böyle kokuyorsun? Her yerde karşıma çıkıyorsun. Neden? Philippine Airlines'tan bildiriyorum. Uçağa mı bindim? Dolmuşa mı bindim belli değil. <laughs> Gerçekten çok minik bir uçak bu. Bunu da görmüş olduk, deneyimlemiş olduk.
İkram olarak karamelli tuzlu kurabiye verdiler. Ben bu kurabiyeleri beğendim. Boracay Adası fiyatları gördüğüm en temiz deniz ve burada yapılacaklar hepsi gelecek bölümde. İlk 1000 abonemden biri olmak için hemen şuradan abone ol. Teşekkürler.